Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımızda hoş bulduk hepinizi. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan'dan yeni videolarla gelmeye devam ediyor. Muhteşem oyuncumuzun muhteşem görüntüleri, birbirinden yeni paylaşımları gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Bu yeni paylaşımlardan sizler için hazırladığım bu özel videoları beğendiyseniz sizler de kanalıma destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. Halil İbrahim Ceyhan'ın muhteşem görüntülerini, muhteşem paylaşımlarını şimdilik sizlere e, böyle sunmaya devam edeceğim arkadaşlar. Sizler de kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.